Balıkçılar. Yazan Tevfik Fikret. Bugün açız yine evlatlarım diyordu peder. Bugün açız yine. Lakin yarın ümid ederim. Sular biraz daha sakinleşir. Ne çare, kader. Hayır, sular ne kadar coşkun olsa ben giderim, diyordu oğlu. Yarın sen biraz ninemle otur. Zavallıcık yine kaç gündür işte hasta. Olur, biraz da sen çalış oğlum, biraz da sen çabala. Ninen baban iki miskin, biz artık ölmeliyiz. Çocuk düşündü şikayetli bir nazarla. Ya biz, ya ben nasıl yaşarım siz ölürseniz? Hala dışarıda gürleyerek kükremiş bir ordu gibi döverdi sahili binlerce dalgalar asabi. Sakın yedek biraz ip, mantar almadan gitme. Açınca yelkeni hiç bakma, oynasın varsın. Kayık çocuk gibidir, oynuyor mu kaydetme. Dokunma keyfine, yalnız tetik bulun. Zira deniz kadın gibidir, hiç inanmak olmaz ha. Deniz dışarıda uzun sayhalarla bir hırçın, kadın gürültüsü neşreyliyordu ortalığa. Yarın küçük gidecek yalnız, öyle mi balığa? O gitmek istedi, sen evde kal diyor. Ya sakın o gelmeden ben ölürsem? Kadın bu sözle düşündü kaldı. Balıkçıyla oğlu yan gözle. Soluk dudaklarının ihtizaza hasirine bakıp sükût ediyorlardı başlarında uçan. Kazayı anlatıyorlardı böyle birbirine. Dışarıda fırtına gittikçe pür gazap, cuşan bir ihtilac ile etrafa raşeler vererek uğulduyordu. Yarın yavrucak nasıl gidecek? Şafak sökerken o yalnız bir eski tekneciğin düğümlü, ekli, çürük ipleriyle uğraşarak ilerliyordu. Deniz aynı şiddetiyle şırak, şırak dövüp eziyor köhne teknenin şişkin, siyah kaburgasını. Ah açlık, ah ümit! Kenarda bir taşın üstünde bir hayali sefil. Eliyle engini güya işaret eyleyerek diyordu: haydi nasibin o dalgalarda, yürü.
Yürür zavallı kırık teknecik, yürür, yürümek, nasibin işte bu, hala gözün kenarda, yürü. Yürür, fakat suların böyle kahre hiddetine nasıl tahammül eder eski, hasta bir tekne? Deniz ufukta, kadın evde muhtazır, ölüyor. Kenarda üç gecelik bağrı intizarı ile, bütün felaketinin darbe-i hasarıyla, tehi, kazazede bir tekne karşısında peder, uzakta bir yeri yumrukla gösterip gülüyor. Yüzünde girgeli, muzlim, boğuk şikayetler.